Sevgili seyirciler, Muğla'da C H P'li Bodrum Belediyesi borca battı. Toplamda dokuz yüz milyon liralık borcu olduğu belirlenen belediyeye ait bin sekiz yüz gayrimenkule haciz konuldu. Bazı taşınmazlar da satışa çıkartıldı.
Türkiye'nin gözde tatil beldelerinden Bodrum'da belediye borç batağına saplandı.
Vergi borcumuzun artık beş yüz milyon olduğunu, iki yüz elli milyonun yapılandırmada, iki yüz elli milyonun ise yapılandırma yapılamadığını, çünkü hiçbir şekilde ödeme yapamadığımız için.
C H P'li Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, belediyenin toplam borcunun yaklaşık iki milyar olduğunu açıkladı. Belediyeye ait bin sekiz yüz gayrimenkule haciz işlemi uygulandığını belirtti.
Ve onların söylediği şu oldu: o zaman bize bir mülk verin.
on bir parseldeki arazileri satışa çıkarmak için meclisten karar çıkartıldı. Satışlar belediye meclisinin yapılan toplantısında kabul edildi.
Biz burada bir anlaşma yapmazsak, biz burada bir e, devir ya da biz burada bir tasarrufta bulunmazsak çok yakın bir tarihte devlet eliyle Bodrum Belediyesi'nin belki başkanlığına, belki mülklerine satış yolu çok net gelecek. Yani bundan çok eminiz. Bundan bir kurtuluş yok.